Pul biberle Arap sabunu birleştirip ayrıyetten de yapıyorum. Onu pul biberle birleştirdiğinde onu bir de yazma gibi böyle ince tülbent şeklindeki bezlerle süzdürüp yapmamız lazım ki şunun spreylini tıkamasın diye. O nedenle bugün pul biberlisini yapmayacağım. Şimdi normal Arap sabununda olanı yapayım ki birkaç gün sonra eğer bir eksilme, azalma olmazsa pul biberli şeklinde olanı yapacağım. Çünkü pul biberle Arap sabunun bir araya gelmesi böceklerin nefes alımını falan engellediği için öldürüyormuş. Ben 2 yıldır hemen hemen güllerimde, çiçeklerimde deniyorum bu karışımı. Bu nedenle şimdi Arap sabunuyla olanı yapacağım. Ben şimdi Arap sabununu çıkarayım şuradan. 1 litreye 5 kaşık Arap sabunu koyacağım. Şöyle koyayım. Bu 2 litrelik bir şey. Araç işte bidon. 2 3 4 5. Ben bunu 10 tane koyacağım. Evet arkadaşlar. Bunu 10 tane, 10 kaşık çorba kaşığı koydum. Şimdi bunu 2 litreye kadar dolduracağım. Tamam. 2 litreye kadar doldu. 2 litre buraya kadar doldurdum.